Merhaba, uygulamalarla C Sharp dersimizin bu bölümünde formlar arası geçişten bahsedeceğim. Oldukça kısa bir video olacak. Buradaki tek amacım bir formdan diğer bir forma nasıl geçtiğini anlatmak. Şimdi tasarımla uğraşmayacağım. Bir tane formum hazır bir şekilde şöyle bir tane buraya da buton koyalım ve buradaki butonumuzun ismi de form ikiye geç olsun. Şu şekilde hemen buraya da yazıyorum. Form ikiye geç. Şimdi buradaki butona bastığımda bana yeni bir formu açsın. Bunun için önce projeme bir tane form eklemem gerekiyor. Bakın hemen şurada başında C Sharp olan ana proje ismimizin üzerine sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığımda ekle bölümüne geliyorum ve burada bakın şurada yeni öğe kısmımız var. Buradan yeni öğe ekleyeceğiz. Şöyle basıyorum. Ardından bakın hemen alt kısımda Windows Forms'u görüyorsunuz. Ve burada da formu görüyorsunuz. Bu buradan seçiyorsunuz. Tabii siz de şu şekilde de gelebilir. Burada e, formu da bulabilirsiniz bu şekilde ya da daha filtre olarak da şurayı kullanarak filtreleyebilirsiniz. Burada formu seçip bakın burada isterseniz kendiniz formunuza bir isim verebilirsiniz. Burada form iki olarak geliyor hali hazırda. Farklı bir isim de verebilirsiniz. Örneğin bir kullanıcı giriş paneli yapıyorsunuz. Kullanıcı girişini sağladıktan sonra yeni bir esas panele geçiş yapmak istiyorsunuz. Mesela oraya panel nokta C S ismini verebilirsiniz. Sen bize göstermek istediği yeri. Burada form iki olarak kalabilir. Ben ekle diyorum. Bakın şu an projemde form iki geldi. Görsel olarak da sadece birazcık şöyle küçültüp burası form iki diye şöyle bir tane label ekliyorum. Burası form iki. Tamam. Şöyle biraz daha küçülteyim. Şimdi gelelim kodlama kısmına. Kodlama kısmında ne yapacağız? Şimdi buraya tıkladığımda bana form iki açması için bir kod parçacığı yazmam lazım. Bunun için de form ikiye geç butonuma çift tıklıyorum. Bakın şurası açıldı. Buraya bir form iki sınıfından bir tane nesne oluşturmam lazım. Bakın bunların normal uzantısı C S, aslında class yani sınıf. İlerleyen konularda bundan bahsedeceğim. Ee, bu da bir sınıf olduğu için bu sınıftan bir nesne türetmemiz lazım. Örneğin şöyle ki form iki. Bakın form ikiyi çağırdım. Form ikiden bana bir tane nesne türet diyorum. Örneğin F R M iki ismini verdim. Eşittir new form iki.
Ve şu şekilde de class olduğu için parantez açıp kapattık. Şimdi buton bir click'e tıkladık. Buraya tıkladığımızda ne yapacağız? Yapacağımız şey aslında burayı çağırmak olacak. Bakın şöyle ki F R M iki yazdım. Nokta show diyorum. Show. Açtım parantez ve bana bu şekilde form ikiyi çağıracak. Bakalım. Başlatıyorum. Şu an form ikiye geçe bastım. Bakın şu an burada bu şekilde geldi ve formlar arasında bakın şu şekilde bir e, geçiş söz konusu. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Örneğin bu formla arka planda bu açıkken tabi bu üzerinde gelmesin istiyorum. Bunun için de diyalog penceresi açmam gerekiyor. Yani show şeklinde değil de şu şekilde nokta show dialog. Bakın hemen altında. Bu daha sağlıklı olacaktır. Bu şekilde yapmanız. Bakın tekrar çalıştırıyorum. Şöyle ki form ikiye geç dediğimde bakın burası form iki ve kapattım. Tekrar açtım. Burası form iki ve alt taraftaki nesneye bakın dokunamıyorum. Burayı kapatmadan bana bunu e, herhangi bir şekilde işlem yaptırmıyor. Show dialog'un farkı bu. O yüzden e, mesela buradaki formu gizlemek istiyorsanız, örneğin şu form açıldığında buradaki formu gizleyebilirsiniz ki kullanıcı girişlerinde vesaire bu tarz işlemlerden bahsedeceğim. O yüzden bu sadece bir ön bilgilendirme. Sadece formu gizleyelim şu anda. Mesela şu şekilde yapalım. Örneğin ben form ikiyi çağır diyorum. Show dialog göster ve mevcut formu yani form biri de gizle diyeceğim. Tabi burada form biri doğrudan yazamıyoruz. Yazamadığımız için de şu şekilde this ifadesini kullanıyoruz. This nokta hide. Bu arka planda artık gizle anlamına geliyor. Yani formu gizliyorum. Eğer ben mevcut bu form biri kapatırsam arka planda o zaman programın tamamı kapanıyor. Ama diğer formlar için bu durum söz konusu değil. Bu bizim ana formumuz olduğu için bu şekilde. Çalıştırayım tekrar. Bakın şu anda burayı çağıracak ve ardından da formumu gizlemiş olacak. Mesela bakın form ikiye geç dedim. Ve şu an bir gizleme işlemi, hayır şurayı kapattım. Tabii kapattıktan sonra gizleme. Çünkü şuradaki diyaloğu çağırdı, ondan sonra burayı gizledi. Buranın sıralamasını değiştirirsek önce gizleyecek, sonrasında da çağıracaktır. Yani şunu önce alırsam şu şekilde önce gizleyecek, sonrasında da çağıracaktır. Bakalım tekrardan.
Çalıştırdım. Bakın gizledi ve çağırdı. Tabi burada kapatmam bir şey ifade etmiyor. Arka planda hala form birim çalışıyor. Bakın hala derleme modunda. İlerleyen örneklerde bunları nasıl kapatacağımızdan da bahsetmiş olacağım. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.